Merhabalar sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, hoş geldiniz. Mutlu bir hafta sonu diliyorum bugün 22 Ekim Cumartesi. Evet, bugün neler yaptınız, gününüz nasıl geçti, kadersel bazı karşılaşmalar, tanışmalar yaşayanlarınız oldu mu? Bazı şeyleri tamamladınız mı? Yarım kalan işlerinizi dün söylemiştim. Bugün Ay Başak'taydı. Bugün yine Başak'ta, dün Başak'taydı. Dolayısıyla bizim böyle bu evraklı işte işlerimiz için ideal bir gündü. Ve Venüs'ün Güneş'e kavuşumu bugün tam olarak kesinleşiyor. Yani 22'sinin akşam saatlerinde, gece saatlerine yakın daha doğrusu 23.17'de tam olarak Güneş Venüs'te kalp kalbe olacak sevgili dostlarım. Dünkü yayında size bir ritüel söylemiştim. Umarım onu uygularsınız. İlla bu gece olması gerekmiyor arkadaşlar. Sormuşsunuz, mesajlar gelmiş. Yani bugün yapın, yarın yapın ama yapın. Tutulma koridorundayız ya. Bence faydası olacaktır sevgili dostlarım. Onun yanı sıra bir de şey sormuşsunuz. Yeni ayda bitki ritüelleri. Evet, yeni ay geliyor artık. Önümüzdeki hafta onu yapın ama şimdi değil daha. Söyleyeceğim mesela işte bitki ne ekelim demişsiniz mesela. Evde ne yetişir? Saksıda ne yetişir? Mutfakta bitki olarak mesela neyi yetiştirebilirsiniz? Eviniz nereye? Nasıl uygun mu yani? Düşün işte mutfak bitkileri olabilir. Bir maydanoz ekersin, bir nane ekersin, çiçek ekersin. İşte mesela şey çiçekleri var. Zenginlik çiçeği diye bir çiçek var mesela. İnternete Google'a yazın. Çıkar. Sarmaşık ekebilirsiniz. Yani bitki her türlü olabilir. Bunun yanı sıra ben önümüzdeki günlerde size bu yeni ayla ilgili mesela bazı kurutulmuş bitkilerle de yapılabilecek bazı ritüellerden bahsedeceğim. İşte ada çayından zaten bahsetmiştim, mutlaka yakın, çok faydalı diye. İşte onun yanı sıra mesela zencefiller, zerdeçallar, tarçın mesela. Hani böyle evinizi, mekanınızı misler gibi kokulu yapın. Yani koku çok önemli bir şey. Hatırlıyorsanız bu yaşayacağımız tutulmanın da şifresi neydi? Bir esans şişesinden, kırılmış bir esans şişesinden dağılan koku. Demek ki kokular mesela iyi yönde düşündüğümüzde güzeldir, sevgidir, aşktır, parfüm etkilemektir. Güzeldir yani, evrene güzel enerjiler yollarsınız. Tavsiye ediyorum şiddetle. Bunu her zaman yapabilirsiniz bu arada. Güzel koku, temizlik, hijyen her zaman kalbinize de ferahlık verecektir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bugün ay yine Başak Burcu'nda.
Saat 21.15'e kadar normal seyrinde, o saatten sonra boşluğa girecek. Yani gece saatlerinde rutin işlerimizle ilgilenebiliriz. Ama çok çalışkan bir gün, oldukça verimli bir gün olacağını söyleyebilirim. Mesela Ay Plüto'ya bir üçgen yapacak. Tam boşluğa girmeden hemen önce çok verimli bir saat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi özel ilişkileriniz için de harika bir gün. Yine özel saatlerim var. Çok özel saatlerim var hatta. Zenginlik için de kullanabileceğiniz çok özel saatler vereceğim arkadaşlar bugün. Genel olarak öğle saatleri biraz krizi geçebilir. Çünkü Uranüs Merkür 150'liği var arkadaşlar. Yine Satürn'ün de ayda bir 150'liği var bugün. Geçici bir etki o ama Merkür'ün Uranüs'te olan 150'liği biraz daha zorlayıcı olabilir. Bazı ilişkilerde skandallar çıkarabilir. Bu arada bunu hatırlatmak istiyorum. Sağlıkla ilgili konularda olabilir. Bugün yine bazı girişimler, tedaviler vesaire olması çok muhtemel. İş girişimleri, mesela işte iş teklifleri veya başvuru sonuçları gibi durumlar içinde yine bugünü bekleyebilirsiniz. Hafta sonu ama bence yine de cevaplar gelebilir. Hatta cuma günü için belki de bu anlamda önemli girişimler bulunmuş arkadaşlar olabilir aramızda. Eğer öyle bir durumunuz varsa bence yazın yorumların altına, diğer arkadaşlar da faydalansın. Sevgili dostlar. Evet, tutulma günlerindeyiz. Venüs'le tabii ki Güneş'in kavuşumu bence hepimizin dualarımızı, niyetlerimizi, kararlarımızı etkileyecek enerjiler var. Umarım her şey bizim için hayrımız olur. Artık ilişkilerde yeni bir dönem başlıyor çünkü. Evet, terazi adalet, denge unsuru. Demek ki adaletle ilgili karşı tarafla kurduğumuz ilişkilerde farklı bakış açılarına sahip olacağız bundan sonraki süreçte. Şimdi bugün kullanabileceğimiz çok şanslı, aynı zamanda da ilişkilerle ilgili verimli sonuçlar getirecek ilk saatim 10.51 11.46 sevgili dostlarım. Tam bu saate denk gelen herhangi bir gökyüzünde bir açı yok. Ama alışverişler için kullanabilirsiniz. Kendinize özen göstermek için önemli bir detayı atlamışsınızdır mesela. Hep farkındasınızdır ama bir türlü eliniz gitmemiştir işte. Bir şey, aksaklıklar çıkar ya bazen. Öyle işleri tamamlamak için de gayet güzel kullanabilirsiniz. Ve yine parayla ilgili konularda da verimli bir saat. Diğer saatim 17, 16, 18, 12. Tam bu saatler aslında ayda boşluğa gireceği için biraz daha böyle kendimizi, ailemizi olabilir, sevdiğimiz insanlarla bir araya gelmek, güzel bir atmosfer yaşamak, ilişkilerimizde biraz daha böyle verici olmak, yani alma verme dengesini diyelim, dengelemek için gerçekten uyumlu, güzel bir zaman dilimi. Bugün vereceğim 3. saatim 00.41.
01:46 gece saatlerine denk gelecek. Yine ayımız Başak Burcu'nda ama boşlukta bu saatlerde olacak. Bu arada ayın boşluk saatinin bitişini de söyleyeyim size. 23'üne girdiğimizde gece sabaha karşı 04:23'te ay artık Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. Yani pazar günü sabaha karşı olacak. Evet, pazar günü, pazartesi günü zaten ay Terazi Burcu'nda. Evet, ilişkiler dedik. Bugünlerde yaşadığınız konular, olaylar işte hafta sonu ve pazartesi günü daha bir canlı şekilde hayatımıza gelecek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Maalesef çekemedim yayınlarınızı. Onları şimdi bu gece çekeceğim. Çok yoğun bir gün geçirdim bugün. Anlatsam aklınız hayaliniz almaz. Oradan oraya koşturdum. İnanın hiç zamanım kalmadı. Eve geldim, oturdum. Hemen size bu yayını hazırladım. Bundan sonra da dediğim gibi tutulma ile ilgili burçları çekeceğim sizlere. Evet, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.